Merhaba, ManeviMiras kanalına hoş geldiniz. Her insan için kaçınılmaz olan ölüm aslında bir son değil, yeni bir başlangıçtır. İslam inancına göre ölümle birlikte ruh bedenden ayrılır ve Berzah Alemi adı verilen bir ara hayata geçiş yapar. Bugün ahiret inancımızın önemli bir parçası olan Berzah Alemi hakkında konuşacağız. Berzah alemi nedir? Kabir hayatı nasıldır? Ruh ölümden sonra neler yaşar? Gelin hep birlikte bu manevi yolculuğa çıkalım. Berzah, kelime anlamıyla iki şey arasında perde demektir. İnsanın dünya hayatıyla ahiret arasındaki bekleyiş dönemini ifade eder. Ölümle başlayan bu süreç, kıyamet günü yeniden dirilişe kadar devam eder. Bu dönemde ruh, dünya hayatında işlediği amellere göre bir huzur veya azap içerisinde olur. Berzah, bir anlamda kişinin dünya hayatında kazandıklarının veya kaybettiklerinin yansıdığı ilk duraktır. Kur'an-ı Kerim berzah alemini dolaylı olarak ifade eder. Mü'minun suresinin 99 ve 100. ayetlerinde şöyle buyrulur. Nihayet onlardan birine ölüm geldiği zaman der ki, Rabbim beni geri çeviriniz. Belki terk ettiğim dünyada iyi işler yaparım. Hayır, bu sadece onun söylediği bir sözden ibarettir. Onların önünde yeniden diriltilme gününe kadar bir berzah vardır. Bu ayet, berzahın insanın dönüşü olmayan bir bekleyiş yeri olduğunu açıkça göstermektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, berzah hayatını hadisi şeriflerinde detaylı bir şekilde anlatmıştır. İnsan kabre konulduktan sonra Münker ve Nekir isimli iki melek gelir ve ona üç soru sorar. Rabbin kimdir? Peygamberin kimdir? Dinin nedir? Müminler bu sorulara kolaylıkla cevap verirken, inanmayanlar ve günahkarlar şaşkına döner ve cevap veremezler. Bu sorgu, berzah alemindeki hayatın nasıl olacağını belirleyen ilk adımdır. Berzah aleminde ruh, dünya hayatında işlediği amellere göre bir durum yaşar. İyiliklerle dolu bir hayat yaşayan kişiler için berzah, cennet nimetlerinin bir ön gösterimi gibidir. Kabirleri genişler, huzur ve nimet dolu bir bekleyiş onları karşılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, müminlerin ruhlarının cennette dolaşacağını, nimetlerden faydalanacağını haber vermiştir. Buna karşın kötü bir hayat yaşayanlar için berzah, cehennem azabının başlangıcıdır. Kabirleri daralır, azap ve sıkıntıyla dolu bir bekleyiş onları bekler. Kabir azabı, İslam inancında sıkça vurgulanan bir gerçektir. Günahkar bir insan için kabir, cehennem çukurlarından bir çukur olur.
Peygamberimiz kabir azabından Allah'a sığınmış ve ümmetini de bu konuda uyarmıştır. Ancak müminler için bu dönem rahmetin ve huzurun yaşandığı bir süreçtir. Sonuç olarak berzah alemi ölümden sonra başlayan ama kıyametle sona eren bir ara dönemdir. Bu alem insanın dünya hayatında ne ektiğini biçtiği bir süreçtir. Her insan ölümden sonra bu aleme girecek ve dünyada yaptıklarının hesabını vermeye başlayacaktır. İşte bu nedenle hayatımızı berzah ve ahireti düşünerek geçirmeliyiz. Çünkü ölümle birlikte başlayan bu yolculukta amellerimiz bizimle olacaktır. Ahiret için hazırlık yapmalı, iyilik ve ibadetle hayatımızı güzelleştirmeliyiz. Unutmayalım ki berzah alemi bize sonsuz bir hayata açılan kapının ilk adımıdır. Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamber Efendimizin hadislerine kulak vererek bu önemli gerçekleri hayatımıza rehber edinelim. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Berzah alemiyle ilgili bu yolculuk için bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.